Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. World of Warships'te denizaltılardan ve uçak gemilerinden çok fazla nefret eden oyuncu var. Ben de sevmiyorum biraz. O yüzden şöyle bir şey aklıma geldi. Zaten bir arkadaşımız da soruyordu. Biz bu adamlara karşı ne yapabiliriz? Hangi build'i yaparsak bu adamlara bela olabiliriz diye. O yüzden sizin için hem denizaltılara hem de uçak gemilerine bela olabileceğiniz bir build ayarladım. Bu gemiler dışındaki gemilere karşı daha zayıf olacaksınız. Bayağı dezavantajı var. Ancak bu gemilere karşı arkadaşlar biraz da olsa işkence edebileceksiniz. Şimdi bu build'i ben Azuma'da göstereceğim ama bütün kruvazörlerde yapabilirsiniz. Sadece İtalyanlarda yapmayın çünkü uçak savar menzilleri çok kısa. Fransızlarda yaparsanız güzel olur. Hem uçak savar menzilleri uzun hem de hızlı bir şekilde gidebiliyorlar. Rakip uçak kaçtığı zaman peşine kovalayabilirsiniz. Ancak Japonlarda yapsanız bile etkisi ne kadar büyük bunu göreceğiz beraber. Şimdi ilk olarak slotlarda arkadaşlar burada dördüncü slotunuz açıksa hava slotları modifikasyonu biri almanız önemli. Bunun sayesinde şunu yapabiliyorsunuz. Birincisi su altı bombalarınız daha hızlı yükleniyor. Normalde otuz saniye tier onda Azuma'nın su e, altı bomba yükleme süresi. Bunu aldığınızda yirmi dörde düşüyor. Su altı bombası hasarı arkadaşlar Azuma'nın dört bin iki yüz, bununla dört bin sekiz yüz otuza çıkıyor. Bir de iki tane attığını sayarsak bombaları, yani toplamda altı yüz otuz altı yüz otuz, e, bin iki yüz altmış daha fazla hasar veriyor biliyorsunuz denizaltılara. Yani sadece bunu aldığımızda bile bir altı saniyede bir, daha doğrusu altı saniye daha hızlı, ıı, saldırı uçuşu atabiliyoruz denizaltılara karşı. Bir de üstüne bin iki yüz altmış daha fazla vuruyoruz. Bununla bitmiyor tabii ki. Kaptan yetenekleri çok daha fazla etki verecek. Ancak bununla bile ne kadar etki ettiğini anlamışsınızdır. Tabii ki bunun karşısında dümen donanım modifikasyonu gibi güçlü bir şeyi kaybediyoruz diğer gemilere karşı. O yüzden bunu unutmayın arkadaşlar. Bunu yapıyorsanız rakip denizaltıları ve uçak gemilerine bela olmanız lazım. Oyuncuları biraz daha arka planda tutmanız lazım. En son slottaysa, altıncı slottaysa yardımcı silahları modifikasyonu ikiyi seçmeniz lazım arkadaşlar. Bunu seçtiğinizde bu sefer uçaklara karşı buff alıyorsunuz. Uçak savar hasarınız artıyor. Uçak savar siyah balonları var ya, o balonların rakip uçaklara verdiği hasar artıyor. Bir de şu aletiniz varsa, uçak savar savunma ateşi varsa iki tane daha fazla siyah balon oluşturuyorsunuz. Yani bu Azuma'da kaptan yeteneğiyle beraber, kaptan yeteneğiyle dokuz olacak burası, şu anda sekiz. on bir tane balon oluşturuyorsunuz demek. Rakip uçakların bu siyah balonlardan kaçma ihtimali olmuyor. Şu anda verdikleri hasar bu siyah balonların bin yedi yüz yetmiş beş. Uçak savar savunma ateşi açıkken bu üç katına çıkacak ama şimdilik üç katla çarpmayalım çünkü üstüne çok fazla ekleyeceğimiz buff'lar var. Ancak bu iki tane slotun buff'ını anladınız arkadaşlar. Küçük gözüken iki tane değişiklik bile bu iki ağaca karşı bayağı hasar vermenizi sağlıyor. Şimdi kaptan yeteneklerine gelelim. Ondan sonra uçak savar savunma ateşine döneceğiz. Burada yapmanız gereken şey şu. Üst kısımda birincisi şu sarf malzemesi hazırlık yükleme süresini seçiyoruz ki uçak savar savunma ateşini daha hızlı bir şekilde, e, kullanabilelim gerektiği zaman. Ondan sonrasında odaklanmış ateş eğitimini seçiyoruz.
Sonra adrenalin patlaması. Burada da uçaksavar savunma ve denizaltı savunma uzmanı. Bunun dışında istediğinizi seçebilirsiniz ekstradan. Gizlilik vesaire tabii ki bayağı işinize yarar. Ancak ben sadece on puanınız var diye hesaplıyorum. Şimdi bunun katkısı ne olacak arkadaşlar? Hava saldırısına geri dönelim. Bakın dört bin sekiz yüz otuz vuruyordu. Oldu size beş bin beş yüz elli dört. İki tane attınız. beş bin beş yüz, beş bin beş yüz daha etti on bir bin. Yani normalde vereceği, e, dört bin iki yüzün iki katı olan sekiz bini geçtik, on bir bine kadar geldik. Üstüne yükleme süremiz yirmi saniyeye düştü. Yani otuz saniyede bir saldırı yapmıyoruz, yirmi saniyede bir saldırı yapıyoruz. Denizaltılar için iki tane saldırı biriktirebildiğinizi de düşünürsek kabussunuz arkadaşlar. Üstüne yine sürekli bomba yağdırabiliyorsunuz. Bunu iki üç kişi yaparsanız oyunda denizaltıları delirtebilirsiniz mesela. Ben hani bir ekibim olsa mutlaka yapmayı isterdim bunda. Bunun dışında uçaksavar kısmına gelirsek bakın sürekli hasar. Japonların o bayağı düşük savunma hasarı bile, uçaksavar savunma hasarı üç yüz doksan üçe çıktı. Balon patlaması hasarı iki bin iki yüz on dokuza çıktı ve öncelikli sektör güçlendirmesi yüzde yetmiş beşe çıktı. Öncelikli sektör güçlendirmesi şu demek, odaklandığınız tarafta uçak savarlarınız daha fazla vuruyor demek. Yani üç yüz doksan üç vuruyor ama bir de bunu yüzde yetmiş beş bufflıyorsunuz. Doğru tarafa O tuşuna basarsanız. yüzde yetmiş beş buff'la beraber kaça çıkıyor? dört yüz, e, yedi yüze falan çıkıyor hasar galiba. yedi yüz yirmi olması lazım. Yani saniyede yedi yüz yirmi hasar vuruyorsunuz. Bu kadar zayıf hava savunmasıyla beraber. Fransızlarda, İngilizlerde vereceğiniz hasar bunun iki katını bile geçebilir. Onun dışında daha da önemlisi, şimdi mermi patlamanızın verdiği hasar iki bin iki yüz değil arkadaşlar. Uçak savar savunma kabiliyetini bastığınız zaman bu üç katına çıkıyor. Yani iki bin iki yüz olacak size altı bin altı yüz. on bir tane havada balon var Azuma'da. Bunlardan bir tanesine bile çarpsa adam, diyelim yirmi K uçak filosu olan bir filonun canı aniden on dört bine düşecek. Sonrasındaysa sürekli yedi yüz yirmi hasarı yiyecek. Saldırı yapana kadar adamın uçağı bile kalmayabilir. Normalde savunması, uçak savunması çok zayıf olan bir gemi ağacına rağmen. Bunu işte İngilizler'de yaptığınızda, Fransızlar'da yaptığınızda yani çoğu adamın özellikle hazırlıklı değilse arkadaşlar saldırı yapmadan bütün uçaklarını yok edebilirsiniz. Eskisi kadar güçlü olmayan bir şey ama odaklanırsanız gayet eğlenceli olacak bir şey. Hatta şöyle size adrenalin patlamasının etkisinden de belirteyim. Hasar alırsanız arkadaşlar sürekli uçak savar hasarınız artıyor. Yani burada verdiğiniz hasar da sizin canınız azaldığı zaman bayağı artacak. Onu hiç katmadık bile. Ama onu katmadan ne kadar eğlenceli olabileceğini görüyorsunuz. Daha fazla uzatmayayım ama kısacası dediyseniz ki kardeşim ben bugün bu uçak gemilerine bela olmak istiyorum ya da denizaltıları yok etmek istiyorum diyorsanız bundan daha eğlencelisi olamaz bence. Ha, bu arada kaptan bayraklarında mutlaka şunu almayı unutmayın. Sürekli uçak savar hasarını. Bunun bayağı bir katkısı var. Her ne kadar küçük, küçük gibi gözükse de.
Onun dışında benim önerdiğim gemiler hangileri derseniz bunu yapabileceğiniz. Fransızların arkadaşlar hafif kruvazör ağacı. Şu Henry'nin olduğu ağaç. Yapması bayağı güzel olur. Çünkü bakın mayın patlamalarının verdiği hasar bin altı yüz seksenden başlıyor. Biz bunu, e, yüzde on beş kattığımız zaman iki bin yüz falan olur. Kaptan kabiliyetinden iki bin beş yüz olsa işte bayrak iki bin yedi yüz. Yani üç bine kadar getirseniz üç binin üstüne, e, uçak savar savunma kabiliyeti bu gemilerde var mıydı? Vardır mutlaka. Evet, dokuz bine geliyor. Yani bir saniyede dokuz bin hasar vereceksiniz. Vereceğiniz sürekli hasar da yine çok daha fazla olacak. O yüzden bence kesinlikle bir deneyin derim. Bu gemilerden bayağı sıkıldığınız zaman. Ancak normalde kullanmanızı önerdiğim bir gemi değil. Sadece böyle size satmak için o gemilere işkence edeyim dediğiniz zaman kullanmanızı önerebileceğim bir build. O zaman bunu burada bitirelim. Sizin aklınıza kalan herhangi bir şey varsa ya da kardeşim şunu unuttum bak bunu da kullanabilirler dediğiniz bir şey varsa söylemeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.